Ve şöyle bir soru da geldi. Mehdi devlet başkanı mı olacak?
Hayır efendim. Yani devleti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki yani benden sonra dedi ben varım, benden sonra ben vefat edeceğim, sonra halifeler gelecek, o dönemi dedi bitecek, ondan sonra zalim padişahlar gelecek vesaire vesaire böyle şeyler anlattı.
Hı hı.
Sonra dedi ki summa takunu hilafetun ila minhacin nebuve, sonra peygamberlik yolunu izleyen hilafet gelecek.
Hı hı.
Şimdi hilafet gelecek ne demektir? Hilafet bir kere yeryüzünden bittikten sonra her zaman peygamber gelince hilafet gelir.
Evet.
Peygambersiz hilafet kurulmaz. Bu ayrı bir konu. Biz belki bunu işlemişiz bazı hilafet günlerinde.
Hı hı.
Şimdi vaat edilen Mesih Aleyhisselam gelecek. Ondan sonra halifeler gelecekti. Ama bunlar devlet başkan değil. Allah-u Teala fiiliyatı da onu gösterdi. Tamam, vaat edilen Mesih geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o kral olacak falan diye böyle değil mi? Dedi ki o vaat edilen Mesih gelecek. O iman geri indirecek.
Hı hı.
Değil mi? Sonra hadisleri bu.
Evet.
İman geri dedi ki lav kanel imanu muallakan bi sureyye la nalahu raculun o ricalun min haulay. Eğer iman ülkür yıldızına ulaşmış olsa bile onu geri indirecek dedi.
Aynen.
O Mehdi'nin ve Mesih'in asıl işi bu. İman indirmek, yeryüzüne indirmek. Şimdi öyle ifadeler olsa bile efendim o kral olacak, şu olacak, bu olacak diye şimdi Hazreti İsa Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili, onlara gelecek olan Mesih ile ilgili Yahudilere müjde verilmişti. Efendim o gelecek, o kral olacak. Hazreti Mesih Aleyhisselam geldi. Baktılar ki işte efendim işte ne diyeyim bir vatandaşlarından birisi.
Evet.
Tam onun ne diyeyim bir özelliği göremiyorlar. Efendim dediler ki sen efendim hani kral olacaktın falan. Hazreti İsa Aleyhisselam ne dedi? Benim kralım gökseldir dedi. Yani manevidir.
Evet.
Yani bu dünyadaki krallığı ne yapacağım? Ya zaten Allah-u Teala sonradan gelen peygamberler, elçiler, onların asıl gayeleri dünyevi iktidarlar değildir efendim.
Hı hı.
Onların asıl gayeleri, gelişlerindeki asıl gaye Rablerinden, yaratıcılarından uzaklaşmış olan insanoğlunu tekrar Rablerine yaklaştırmak.
Hı hı.
İmanı yeniden kalbe yerleştirmek. Tamam mı? Nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve Allah-u Teala diyor ki bu ashab-ı kiramla ilgili ki yakuluna kama takulul anam.
Mesela.
Ki önceki dönemlerle ilgili, İslam'dan önceki efendim da aynen hayvanların yedikleri gibi yerler.
Hı hı.
Yani hiç insanlıkla ilgisi yok.
Evet.
Ama sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sohbet neticesinde öyle senin maneviyata ilerlediler ki Allah-u Teala dedi radıyallahu anhum, Allah onlardan razı oldu ve onlar da ve ruzuvan ve onlar Allah'tan razı oldular.
Evet, evet.
Bir Allah tarafından gelen bir elçinin gayesi bu. Mehdi'nin de asıl gayesi nedir? İman kalplere yerleştirmek. Saltanat falan onun o değil. O Müslümanların hayali. Müslümanlar zannediyorlar ki efendim bir kurtarıcı gelecek.
Evet.
Yani Mehdi düşüncesi bu şekilde.
Hı hı.
Bir kurtarıcı gelecek. Bizim hiçbir şey yapmamıza gerek yok.
Aynen.
Ve o bizi kurtaracak, saltanat da verecek, dolar da verecek falan. Bunlar eğer birisi bunun daha ayrıntılı bir şekilde okumak istiyorsa, çünkü o kadar uzun vaktimiz yok.
Evet.
Vaadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın 4. Halifesi Hazretleri'nin bir konuşması var. Küçücük böyle dinin yeniden canlanması. Bu nasıl olur?
Hı hı.
Onu okusunlar. Din böyle canlanmaz. Vaadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam diyor ki İslamiyet'in yeniden canlanması sizden bir fidye bekliyor diyor. O nedir? Bu yolda büyük çaba göstermeniz. Yani öyle oturduğu yerde Mehdi gelecek, biz hiçbir şey yapmayacağız.
Hı hı. Hı.
Oturduğumuz yerde iman kalbimize nasıl inecek? O zaman ashab-ı kiramın suçu ne?
Aynen, aynen.
Veya diğer peygamberlerin arkadaşlarının, onlara tabi olanın suçu ne? Onlar geldiler ve hiçbir zaman oturdukları yerde imanlar kalplerine inmedi. Büyük mücadele vermek zorunda kaldılar. Değil mi?
Evet, evet.
Aynı kural Mehdi dönemi içinde geçerlidir. Çünkü Allah Teala diyor ki lan tacida li sünnetillahi tabdila. Sen benim kurallarımı değişmez bulacaksın diyor. Allah'ın kuralları değişmez. O maneviyatla ilgili de öyledir. Ve maddi dünyayla ilgili de böyledir. Nitekim nasıl ki diğer peygamberler zamanında onlar geldiklerinde onların tabi olanlar, ümmetleri büyük çaba göstermek zorunda kaldılar. Onun neticesinde kalpleri nurlandı. Mehdi zamanında da öyledir. Çaba gösteremeyen ümmet için nur yok.
Evet hocam. Çok sağ olun.